Başladım.
Sen bakalım götürme onu. Tamam, yetişirim ben şimdi. Böyle beyaz çiğdem de var burada.
Hani?
Gel beyaz çiğdem'e bak.
Yıkılıyordum lan. Çiğdem mi acaba o ki?
Çiğdemin beyazı bu da. Şurada da var.
Hmm.
Hep kök aynı kök. Şurada bak ya. Çek kameracı çek, buradan çek, buradan çek. Şimdi var ya bunları yemek. Ramazan olmayacak oruç. Tuttuğun kökünü koparacağım. Bu kök de çok güvenen kırılacak. Güzelliğe bak ya. Şuna da baksana.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Bizde bu kökküş dediler. Ha? Yapılması değil mi? <clears throat> Kökküş dediler. Bunu az önce nacakla ucunu sivrilttim. Çocuklukta biz böyle çiğdem toplardık. Bak ha. Şuradan toprağa doğru şöyle şey yaparız. Ondan sonra toprakla beraber kökünden çıkartırız. Maşallah burada da bayağı var. Emmi oğlum çok gezerle beraber, yani diğer namı arada bir <laughs> çok gezer, arada bir gezer.
Arada bir gezer.
Onunla beraber <laughs> çiğdem toplamaya geldik. Mekanın yerini göremiyor, gizli tutuyor. Toprak biraz sert, yağmur yağmadığından o yüzden biraz zor çıkıyor. Böyle çocukluktaki anılarımızı canlandırak dedik. Ayaklarımıza kara lastik. Aha, görüyorsunuz. Ondan sonra oruç oruç geldik. Çiğdemimizi topluyor. Çocuklar da getirecek de çocuklar okulda şu anda. Erciyes'e doğru. Ondan sonra güzel bir manzara var. Çiğdemler de güzel. Kokusunu bir koklasanız zaten bir daha parfüm sıkmazsınız. Çok güzel kokuyor. Bak bazıları yağmur yağmadığından geri kurumaya yüz tutmuş. Bazıları da çıkmış. Bunlar da beyaz çiğdem. Çok gezer öyle diyor. Arada bir gezer arkadaş. Bunların beyaz çiğdem olduğunu söyledi. Kendi maşallah arada bir geziyor diyor ama her gün geziyor. Instagram'da sayfası var, arada bir gezer diyor. Takip edebilirsiniz.
Yani parayla böyle reklam yaptıramam Ahmet abi, sağ olasın.
Vallahi ama. <laughs> Maşallah ya. Çocuklukta yarışa giderdik. Kim çok toplayacak diye o an aklıma geldi şu anda.
Şu beyaza da gel bakayım, beyazın kökü nasıl?
Maşallah. Şu şeyle çim gibi olmasa sanki çimek gibi. Ha, kameraman gel bu tarafa.
Piyanist bana bırak. Gel bak şunun güzelliğine bak. Ağır çekimde sök de vatandaş da faydalansın.
Şöyle ayırırsanız daha güzel çıkar. Bunlar da koyunlar yemiş galiba. Çünkü kefenin içindekiler daha büyük. Oh, gerçekten var ya. Çocukluğumuza alıp götürüyor sizi. Bak ben şu anda 41 yaşındayım. Hem vallahi billahi sanki çocukken topladığımız çiğdemleri o güne götürüyor.
Yaşını da küçültme. Kaç yaşında olduğunu biliyorsun.
41 yaşındayım. <laughs>
Geceleri saymıyor Ahmet abi.
55 gösteriyor ama 41 yaşındayım. <laughs> Ya. Maşallah. Kameraman istersen ver yerine biraz seni çekeyim. Şimdi senin telefonu da çekebilirim.
Benimki de çekmez. Yoksa bunu
Ben buradan görüntüye son veriyorum. Kameramanın telefonunu alacağım. Herkese selamlar, sevgiler. YouTube kanalıma abone olmayı, bizi takipte kalmayı ve çok gezer arkadaşı da, yani arada bir gezer arkadaşı da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Bana takıl hayatın yaşı Ahmet abi.
Vallahi bak bu adam çok geziyor. Bunu çok takip edin bak. Kayseri her tarafını geziyor. Adana, Mersin, Kahramanmaraş, Kayseri, Sivas. Gezmediği yer yok. Bir ben gezemiyorum.
Babam duymasın.
El salla, babasına haber olmayacak. <laughs>